Bu arada arkadaşlar ee, şu konu hakkında bir de sizle konuşmak istiyorum. Her gün video çekemeyeceğim çünkü ee, eğer kanalımın gerçekten durmasını istiyorsanız arkadaşlar sınavlarıma da çalışmam gerekiyor. Çünkü sınavlarım da benim için en az kanalım kadar önemli arkadaşlar. Çünkü e, onlar benim geleceğimi belirliyor bildiğiniz üzere. O yüzden her gün video çeke, e, çekemem. Belki pazartesi, salı, yani nadiren bir hafta sadece tüm günler video çekebilirim. Onun dışında genellikle salı, e, çarşamba ve cuma, cumartesi ve pazar video çekeceğim. Aslında pazar video çekeceğim, cumartesi de yok. Yani e, birkaç gün video çekmeyeceğim çünkü o günlerde artık ben de bir dinleneceğim. Her gün video çekmek gerçekten zor bir iş arkadaşlar. O yüzden benim de dinlenmeye ihtiyacım olacaktır. Ee, bunu şimdiden size söylemiş olayım. Her gün video gelemez arkadaşlar. Ee, bu konuda size böyle bilgilendirme yapayım. Çünkü e, yani az önce de dediğim gibi benim de sınavlarım var. Ben de insanım yani, o yüzden. Benim de e, dinlenmeye ihtiyacım oluyor. Canım sıkıldı, canım sıkkın olduğu günler oluyor. Hem sizin için de. E, yani ben canım sıkkınken ya da yorgunken video çekersem zaten e, videoya o kadar iyi kendi oyunuma e, oyuna adapte olamam yani. Oyuna oyuna dikkatimi veremem. Oyunu iyi oynayamam arkadaşlar. O yüzden diyorum. Yani e, size sadece bu bilgiyi vermek istedim arkadaşlar. Yani bunu bilin de e, diye. Neyse arkadaşlar. Kanala hala abone değilseniz tabii ki abone olun. Bu videoya like atmanıza gerek yok çünkü e, o kadar şey yapmadım, sadece bir konuşma yaptım. İstiyorsan, istiyorsan yine is, gönülünden gelen yine de atabilir tabii ama e, yani videolarıma devam edeceğim tabii ki de ama bazen çekmediğim olacak mesela. O yüzden onu demek istiyorum. Neyse arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.